almamış değil mi? Arsız bu kız, arsız. Otur da yesene. Hı, hmm, geç kaldım, çıkacağım. Sinsi sinsi Banu'ya da yaklaşmaya kalkmış. Aklınca kaleyi içeriden fethedecek ya. Ah, ah, Nereden bulaştı üstümüze? Çok çekeceğiz oğlum biz bu kızdan, çok. Alo, günaydın. Geliyorum tamam. Kim yavrum? Şirketin arabası geldi beni almaya. Ya maşallah. Hadi hoşça kal. Güle güle yavrum. Allah işini rast getirsin. Günaydın. Yeni mi bu? Evet efendim, size tavsiye ederim. Öyle mi? İstediğiniz zaman ben gelip alacağım, istediğinizde araba sizde duracak. Güzelmiş. Buyurun. Allah'ım sen nazarlardan koru. Ay, sabah öyle zor uyandım ki. Alarmı duymamışım. Annem uyandırmasa geç kalacağım. Akşam geç mi yaptın? Yok, o kadar da geç yapmam aslında. Neler yaptın? Televizyon izledim, kitap okudum falan. Kuzey aradı mı hiç? Yok. Ben de mesaj çektim her şey yolunda mı diye ama cevap vermedi. Ben de üstelemedim. Merak ettim çok. Ali da iş yüzündendir dedi ama. Öyledir kesin. Sana. Son. Günaydın. Günaydın. Zeynep sen de karşıya geçiyordun değil mi? Evet. Tamam ben de şirkete gidiyorum hadi gelin. E siz aynı yere gidiyorsunuz Cemre binsin ben yolunuzu değiştirmeyeyim. Tamam canım seni de karşıya geçince indiririz gel hadi. Hadi. Peki daha fazla nazlanmayacağım hadi Cemre. ne ee, haber, ne yapıyorsunuz? İyiyiz, siz nasılsınız? Nasıl gitti dünkü görüşme? Hangi görüşme? Kuzey'i iş görüşmek için çağırmıştın ya. Ha, iyiydi iyiydi. Ee, gayet iyiydi. Bayağı verimliydi ya. Rahatsız olmandan Hanım, bir duş alıp işe gideceğim hemen. Aa biliyorum ben bunu. Okulu Avrupa başkentleri gezisine gitmiştik bir kere. Kaç kere yedim. Ee, sevdin mi bari? Hı, hmm, çok sevmiştim. Gidecek Bak oradan arkaya doğru git, orada Fırın'ın da fotoğrafları var. Ee, ne zaman başlıyorsunuz? Aa, çok yakında. Al, hayırlı olsun. Sağ ol. İşte ekipleri falan oluşturuyoruz. Elemanların eğitimine başlayacağız. Sonra işin makyaj kısmı vardı. Tamamen konsepte yönelik durumlar işte. Amblemler, kostümler, renkler falan detaylar işte. Üniformalarınız için bir çalışma oldu mu? Yani birkaç yerle görüşüyoruz ama özel çok özel olması gerekiyor. Ee, Zeynep yapsın çizimlerinizi, üniformalarınızı o tasarlasın. Vallahi süper fikir. Zeynep yapar mısın? A, yaparım tabii ki. Hem sizin işinize de bir katkım olur. Tamam çok güzel. Vallahi iyi akıl ettin Cemre. Sana da bir kafam çalışır. Günaydın. Aa, Günaydın Hüseyin Bey. Çerçeveleri yaptım da. Ay çok teşekkür ederim. Hem de geçen akşamki yemek için bir teşekkür edeyim dedim. Güzel vakit geçirdik ama değil mi? Hem de nasıl? Bugüne kadar size zaten hayrandım. Ev hanımlığınızı gördükten sonra hayranlığım bir kat daha arttı. Bak şimdi. Ay siz de abartmayın canım yani. Gülten Hanım ben bu dostluk devam etsin istiyorum. Nasıl yani? Yani çocuklar kendi aralarında çok iyi anlaştılar. Geziyorlar sağa sola. Biz de arada sırada bir yerlere gidebiliriz. Güzel konserler oluyor, fotoğraf sergileri falan. Ben arada sırada takip ediyorum. Eğer siz de hoşlanırsanız. Vallahi işten güçten fırsat bulursam neden olmasın? Yoksa ben de severim yani sergi, tablo, Mesela bu hafta ben yedi gün çalıştım resmen. Günaydın. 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 Uygun olduğunuzda. Tamam, olabilir. O zaman ben sizden haber bekliyorum. Hayırlı günler. İyi çalışmalar. Size de. Hayat nasıl geçiyor? İş güç dışında? İyi. Almanya güzel miydi? Berlin güzel şehir evet. Çok kalmadınız ama çok gezememişsinizdir. Hep toplantıdaydık. Akşamları sadece Biraz gezebildik yani. İyi bari. Artık sık sık gidilir ama iş devam ettikçe. Evet. Biz de dün kuzeylerle sinemaya gittik. Öyle mi? Haber oradayken geldi işte. Apar topar bıraktı bizi gitti. Anladım. Günaydın. Günaydın efendim. Günaydın. Nasılsın canım? Günaydın. Sağ ol Güney. Görüşürüz. İyi çalışmalar. Yeni arabanın eski kız arkadaşına hava mı attın? <laughs> münasebet saçmalama. Yolda karşılaştık biz. Aynı yere gittiğimiz bile bile yanından geçip gitsem Artık patronsun. Bunun farkına varma şart. <laughs>